Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Şimdi arkadaşlar size hemen anlatayım. Gördüğünüz gibi suyumuzu koyduk. Normal içme suyundan bir bardak dolduracağız. Ve üzerinizde kötü göz, nazar, sihir, büyü herhangi bir şey varsa bu suyumuz falımız bittikten sonra acımtırak, yani acımsı bir tat alacak arkadaşlarım. Normal her zaman içtiğiniz içme suyundan lütfen sizler de bir bardak suyunuzu falımı dinlerken doldurun. İçme suyu olacak. Kendi içtiğiniz suyunuzdan bir bardak koyuyorsunuz. Ben falımı bitirdikten sonra arkadaşlarım bakalım bu su nasıl bir tat alacak. Eğer bu su acımtırak, yani acımsı bir tat veriyorsa demek ki üzerinizde kötü göz, nazar, sihir ya da büyü bunlardan bir tanesi var demektir. Çünkü üzerinizdeki bütün ağırlıklar bu suya geleceği için, hepsinin içine döküleceği için bu suyu acı bir tat alacak arkadaşlar. İnşallah anlamışsınızdır sevgili arkadaşlarım. Şimdi falımızı dinlerken bütün o güzel enerjilerle hemen falınızı bakmaya başlayacağım. Tabii ki sizler adına niyet ettiğim için şu anda niyetime dahil olmak isteyen arkadaşlarım, bu sizin niyetinizdir ve sizin üzerinizde olan biten her şeyi çıkaracaktır arkadaşlar. O yüzden de hemen niyetime dahil olmak isteyenler abone olduktan sonra lütfen zil bildirimi sesinizi açık tutmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum ve suyumuzu da hemen şöyle bırakıyorum. Falımızı bakarken o burada kalacak. Bakalım ondan sonra ben en son bir tatmak istiyorum ama şimdi üzerinizde gerçekten böyle şeylerin ağırlığı varsa içtiğim zaman bana geçer mi? Şimdi asıl soru bu. Kötü göz, nazar evet geçebilir ama sihirin kişiye yapıldığını düşündüğüm için sizin üzerinizde varsa sizin üzerinizde arkadaşlar buraya çıkar. Yani bana geçmez. En azından bunu da söylemiş olayım. Normal bildiğiniz içme suyundan bir bardak koyuyorsunuz. Falımın sonunda fal bittikten sonra onu böyle azıcık ucundan bir tadın. Eğer acımtırak, acımsı bir tat varsa sizin üzerinizde gerçekten bir şey var demektir. Eğer normal her zaman içtiğiniz içme suyuysa demek ki üzeriniz temiz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde emin olabilirsiniz. Hadi bakalım başlıyoruz. Yani şuradan hangi birinden başlasam diye düşünüyorum. Şimdi burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani şu önümüzdeki 10 gün içerisinde 7 farklı kişiyle görüşeceksiniz. Hiçbiri aynı değil. Kızlı, erkekli ya da bayanlı, erkekli 7 kişi, 7 farklı kişiyle hepsinde de ayrı bir konuşmanız var. Ayrı bir hesabınız var. Kötü anlamda söylemiyorum. İlla kötü anlamda olacak diye bir kural yok. İşinizdir ya da çocuklarınızla alakalıdır, işle alakalıdır. Bu 10 gün içinde bu 7 farklı kişiyle görüşmeler yapacaksınız arkadaşlarım. Burada şimdi bol bol S harfleri.
Bakın. Bol bol. Şimdi adınızda ya da soyadınızda iki tane S harfi ya da karşı tarafın adında ya da soyadında iki tane S harfi var ise. Şimdi bu S harfleri bir çatışma içinde. Anlaşamıyorsunuz çünkü ikiniz de zıt karaktersiniz. Hem burçlarınızın özelliğinden dolayı aslında birbirini çok seven bir çiftmişsiniz. Fakat nedense uyuşamadığınız noktalar çok fazla. Uyuşamadığınız noktalar çok fazla. Ve uyuşamadığınız noktalar olduğu için de şu anda fikir ayrılığına gittiniz. Yani birbirinize aslında zaman verdiniz. Bu zamanda iyice düşüneceksiniz, taşınacaksınız ve kararınızı da ona göre vereceksiniz arkadaşlarım. Hemen şöyle ilerlediğimizde. Şimdi bir kişiyi sırtınıza aldınız. Sizin yükünüz zaten ağırdı. Bir de o kişinin yükünü üstünüze almanızla birlikte arkadaşlarım, yükünüz gerçekten iyiden iyiye ağırlaştı. Şimdi bu yükünüz ne olur? Hemen onu söyleyeyim. Zaten üzerinizde büyük bir ağırlık var. Şimdi onu birazdan ölçeceğiz, tartacağız. Bakalım şöyle bir yudum alacağım arkadaşlar. Normal içme suyunu. Bakalım üzerinizde ne gibi şeyler var. Aslında onu merak ediyorum ve siz de bunu evde yaparken muhakkak ki en son böyle bir yudum o suyunuzdan alın. Her zamanki içtiğiniz suyunuz mu yoksa gerçekten böyle acımtırak bir tat var mı? Ona bakın derim arkadaşlarım. Şimdi bu yükler bitmez. Yükünüzün biri bitiyor, öbürküsü başlıyor. Biri bitiyor, öbürküsü başlıyor. Ama olsun, ben her zaman söylediğim bir şey var. Bazen sorumluluk almak ya da o sorumluluğa girmek güzel bir şeydir. Ama o sorumluluğun altında ezilmemek daha mühim bir şeydir arkadaşlar. O yüzden siz her şeye şükrediyorsunuz ve sağlıklı olduğum sürece de yardımsever olacağım diyorsunuz. Ve ne mutlu sizlere, iyi bir insan olduğunuz zaten bu şeklinizden, bu davranışınızdan çok belli arkadaşlarım. Şimdi şöyle geçtiğimizde, <clears throat> ay, çalışmayı hiç sevmeyen bir erkek var. Gerçekten sevmiyor. Yani yan gelip yatacak bütün gün. Önüne getireceğiniz koyacaksınız, yiyecek. O gidip gezecek, gelecek. Çalışmayı asla sevmiyor. Hep hazır bakılmaktan hoşlanmış. Hep hazır bakılmaktan hoşlanmış. Ve asla çalışmayı sevmiyor. Siz buldunuz iş, etrafındaki diğer kişiler buldu. Yok, yok, yok. Bir türlü çalışmayı sevmiyor ve bu kişiye de gerçekten çalışmayı sevdirememişler. Çünkü bu çocukluktan gelme bir şeydir. Yani çocukluktan beri çalışan insanlar gerçekten çalışmaya konsantredir. Ama sonradan çalışmayan, yani hiç çalışmamış insanları çalıştıramazsınız. Çünkü onlarda bir alışkanlık. Yani anne baba veriyordur, yiyordur. Eş bakıyordur, keyfine bakıyordur. Yani bunun gibi şeyler, yan gelip yatıyor. Yani onun da çalışmaya hiç de niyeti yokmuş gibi duruyor arkadaşlarım.
Şimdi tam böyle fincanımızın dibinde arkadaşlar. Ay elleriniz nasıl kenetlenmiş biliyor musunuz? Fakat zorla sizin bu ellerinizi çözmeye çalışıyorlar. Zorlana çözmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Ve bu çözmeye çalıştıkça, zorlana çözmeye çalıştıkça sevgili arkadaşlarım, siz birbirinizi daha çok seviyorsunuz ama bir türlü bir araya gelemiyorsunuz. Yani bir türlü bir araya gelemiyorsunuz ve bu gelememe sebeplerinizden bazı şeyler de var. Neden diyorsunuz? Yani biz neden bir araya gelemiyoruz? Ve bunun birçok nedeni var. Yani ortaya artık bahaneler girdiyse ya da bu bahanelerin dışında artık yapabileceğiniz hiçbir şey kalmamışsa ilişkinize dair, siz de tabii ki kendinizi nerede hissediyorsunuz? Boşlukta. Bu boşluğu nasıl dolduracaksınız? Bir başka kişiyle. Ama sakın ola böyle bir şey yapmayın. Çünkü böyle bir şey yaparsanız ancak kendinizi kandırmış olursunuz. Sevginiz baki olduğu için sevgili arkadaşlarım, bir başkasını severken bir başkasıyla bunu doldurmayın. Aldanırsınız. Hem kendiniz aldanırsınız hem de aldatmış olursunuz. Yani uzaktan bile olsa bu olur. Şimdi üzerinizde evet kötü göz nazar olduğu aşikar belli. Yaptığınız her şey gıptayla bakıldığı için ve bu bakılan aslında hal ve hareketleriniz sizin için çok ileri seviyede güzellik olsa da bazı kişilerin demek ki gözüne batıyor arkadaşlar. Gözüne battığı için çekememezlik çok fazla. Ama sihir yapıldığına kendinize inanıyorsanız eğer bu bambaşka bir şey arkadaşlarım. Bu sizi gerçekten bütün işlerinizi, güçlerinizi ters götürür. Yani el attığınız bütün işler kurur. Neye el attıysanız o işin sonunu getiremezsiniz. Bu ve benzeri şeyler. Yani siz aslında bunu hissedersiniz. Ne amaçla, hangi konuyla, nasıl yapılırsa yapılsın sizin üstünüze muhakkak ki anlarsınız. Ve şimdi de birazdan ölçeceğim, bakacağım, tartacağım arkadaşlarım. Şimdi diyorsunuz ki kim bana ne yaptıysa aynısını bulsun. Yani iyiyse iyilik, kötülükse kötülük. Bunda bir sıkıntı yok. Evet, iyilik yapanlar fazlasıyla iyilik buluyor ama size kötülük yapanlar nedense kötülük bulmuyorlar. Bu kötülüğü bulmamalarının sebebi işte onun şapkası bunun külahına, bunun külahı onun şapkasına, hayatları bu şekilde devam ediyor. Size ne yaptılarsa aynılarını yapmaya başka değişik insanlara da devam ediyorlar. Ve korkutuyorlar insanları. Korkuttukları için herkes sus pus olmuş. Sizin dışınızda bir veya birden fazla bu kişilerle uğraşan hiç kimse yok. Çünkü herkesi bir sindirmişler, bir korkutmuşlar, bir geriye çekmişler. O yüzden kimse şu anda bu kişilerle uğraşamıyor. Çünkü neden? Böyle belalı tipler görünüyor ama havlayan köpek de ısırmaz diye bir şey var arkadaşlarım. Gerçekten ısırmaz.
O yüzden sizin korkmamanızı anlıyorum ve kimsenin korkmamasını da öneririm. Korktuğunuz zaman bu kişiler yarın öbür gün sizden daha farklı, daha çok şeyler isteyecekler. Yani onlara fırsat vermeyin. Hadi bakalım, şimdi bakalım bir arkadaşlar. Suyunuz şöyle iyice bakmak istiyorum. Bir bulanıklaştı arkadaşlar. Bu bir. Bir bulanıklaşma oldu. Şimdi bu bulanıklaşmayı ve nokta nokta pütürcük haline geliyor. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlarım. Şimdi suyun tadına da bakacağım. Hatta ben şimdi bir yudum alayım ki o ağırlık da bana geçmesin. Çünkü eminim ki üstünüzde nazar, göz ya da sihir yapılan insanlar da vardır, izleyenler. İnanır mısınız? Gerçekten onu şu anda dilimde de hissediyorum. Gerçekten bir acımtırak oluyor arkadaşlar. Gerçekten bir acı bir tat var. Çok ağzınızı yakmasa da, acı biber yemiş gibi olmasanız da her zaman içtiğiniz suydan koyduğunuz zaman o farkı göreceksiniz zaten. İnşallah ben sizin şifanızı bulmaya niyet ediyorum arkadaşlar. Ve bütün güzel enerjilerimle sizin üzerinize yolluyorum. İnşallah tez zamanda bu kötü gözlerden, nazarlardan, negatif enerjilerden, bu sihirlerden kurtulmanıza niyet ediyorum. Bu suyumuzu da arkadaşlar şimdi alacağım. Bir ağacın dibine dökeceğim. O ağacın dibine dökersek eminim ki yeşillenecektir. Yani onlar size ne yapıyorsa tam tersine dönecek. İnşallah Allah'ın izniyle hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizler de denemeyi lütfen unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.